Hepinize merhaba. Bugün yirmi dört Haziran. Gördüğünüz gibi ekranda bir farklılık var. CoinMarketCap'te değiliz bugün. CoinGecko'dayız. Çünkü neden? Ee, CoinMarketCap'te tekniksel bir arıza var. Piyasa değerini sıfır dolar falan gösteriyor. B N B'yi ilk onda falan göstermiyordu. Sıkıntı olduğu için CoinGecko'dan bakacağız bugün. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi piyasa değerimiz bir nokta dört yüz dokuz trilyon dolar ve yirmi dört saat hacimimizde oldukça yüksek yüz altmış milyar dolara yaklaşmış. Bitcoin hakimiyette yüzde kırk beş oranlarına dolaşıyor şu an için. Bitcoin, e, otuz üç bin dokuz yüz kırk yedi dolar seviyesinde, Ethereum iki bin doların hafiften altına sarkmış gözüküyor. Diğer coinleri de burada görebiliyorsunuz zaten. Korku endeksimiz şu an on dörtte, dünkü gibi. Ve The Daily Hodl'da, e, ki haberlerimize başlayalım. Şimdi öncelikle Cardano bu piyasa döngüsünün en iyi yarış atlarından biri olarak kaldı. Kripto analisti Benjamin Cowen bunu söylemiş. Neden söylemiş? Aşağısına inelim. E, dört yüz altmış yedi bin abonesi varmış Cowen'ın. Ve adanın devam eden kripto piyasaların devam eden düzeltmelerin ortasında kalan birkaç madeni, birkaç coin'den biri olduğunu söylemiş. A D A on altı Mayıs'ta iki nokta kırk beş dolara ulaştı. Ancak o zamandan beri değerinin yaklaşık yüzde ellisini kaybetti. Dün bir nokta yirmi yedi dolar çıkmadan önce bir dolara kadar düştü. Yani son yirmi dört saatte yüzde beş nokta elli artmış. Peki yüzde elli aşağı gitmesi o kadar harika mı? Koşullar göz önüne alındığında öyle. Çünkü Bitcoin yüzde elli düşmüş ve piyasanın koşulları göz önüne alındığında adanın nispeten iyi for-, performansı göstermeye devam ettiği söylemiş. Yani şunu demek istiyor. Sadece Bitcoin kendisi zaten yüzde elli düştü. O on dokuz Mayıs düzeltmelerinden beri. Hatta daha bile öncesinde. Ee, altmış dört bin seviyelerinden beri yüzde elli düştü ve diğer altcoin'ler daha çok düşmesine rağmen A D A yalnızca Bitcoin'ki aynı seviyede yüzde elli düşmüş. Bunu vurgulamak istemiş. İlk Orta Doğu Bitcoin fonu Dubai'de başlatılmış. Orta Doğu'da ilk defa bir, e, kripto fonu açılıyormuş. Yani Bitcoin fonu. Aşağı inelim bakalım. Yeni bir Bitcoin pazarı. Bitcoin yatırımcıları dünya çapında bulunurken Bitcoin fonunun açılması dünyanın en zengin bölgelerinden birinden yeni para girişlerinin önünü açıyor ki bu çok iyi bir haber. Bildiğiniz gibi Dubai'de bir sürü zengin var ve bu kadar fazla zenginin olduğu bir yerde en azından birkaçı, birkaçı demeyeyim de birkaç yüz tanesi kripto para piyasasına güzel miktarda paralar sokabileceğini ben düşünüyorum. Yatırımcılar fonun birimlerini satın alarak Bitcoin'in fiyat hareketine maruz kalabilirler ve artık birimleri Toronto Menkul Kıymetler Borsası'ndan Nasdaq Dubai'ye transfer edilebilirmiş. Ve kalan haber burada bakın. Bu yıl olursa olsun Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağına inanıyorum. Dünün Bitcoin birimi otuz iki bin dolardan kapandı ve bu sabah otuz dört bin dolardan açıldı. Bu nedenle dünden beri Bitcoin fiyatına yaklaşık yüzde beşlik bir patlama yaşadık. Umarım Dubai Nasdaq'ın ilk gününde iyi bir hamle yaparız demiş.
Brave, e, bu da bildiğiniz gibi B A T diye bir coin var ve bu B A T'ın projesi bir e, browser aslında, yani bir Google Chrome, e, Microsoft Explorer, e, Firefox gibi bir e, tarayıcı projesi Bre-, e, B A T'ın da ve Brave isimli bir, e, tarayıcısı var ve bu tarayıcıyı kullandıkça size küçük miktarlarda B A T token hediye ediyor. E, on beş B A T'a ulaştığınızda da size, e, çekim imkanı sağlıyor ve şu anda Brave'de eşsiz gizliliğe sahip bir arama motoru özelliğini açmış. Brave'i kullanabilirsiniz, yani aynı Google gibi işlem görüyor. Ben, e, kullanıyorum. Gayet memnunum. Bir sonraki haberde Doge U S D milyoneri, e, yani Doge'dan milyoner olan bir adam yüz altmış yedi bin dolar kaybetmesine rağmen Doge'u hala tutuyormuş. Bir süre sonra vazgeçmesi lazım tabii ki de. Ömür boyu Doge tutarsa sağlık olsun diyelim, ne diyelim. İyi, bol şans. Bir başka habere gelecek olursak, prim ödemeleri için kripto kabul eden sigorta şirketi. Artık birçok, yani birçok değil bir sürü şirket kripto ve Bitcoin piyasasına girmeye başlıyor. Bitcoin'i ve kendi adlarına, yani yasallaştırmak doğru bir kelime değil ancak yasallaştırmak diyeceğim. Yasallaştırıyorlar. Kendileri kullanıma açıyor bunu. Bu da çok iyi bir haber. Detroit merkezi U F, U F C C S A B D genelinde küçük işletme sahiplerine geleneksel mülk ve kaza sigortası sunmaktadır. Ve buradaki kazanacağı primleri de kriptoyla kabul edecekmiş. Rekabet etmek için yenilik, e, yapmış. Bir başka haber, kripto balinaları Ethereum üzerinden milyonlarca dolar püskürtüyor ve piyasa oyuncuları dikkat ediyormuş buna. Gördüğünüz gibi Ethereum'un burada, e, altmış altı K'lık bir duvarı varmış alım tahtasında. Buradan diğer alımları da görebiliyorsunuz. Zaten birçok tweet var alımlarla alakalı. Buradan da alım tahtasını tekrardan görebiliyoruz. Şimdi başka bir haber gelecek olursak, Çinli ödeme devi Alipay N F T satmaya başlamış. Bu da güzel bir haber N F T'ler için. N F T sanatı, e, tabii birçok N F T türü var ve bunların hepsini satmaya başlamışlar. Alıcılar eserlere on Alipay puanı arttı. dokuz nokta dokuz C N C yani bir elli üç A B D doları kullanarak satın alabilmişler N F T'lerini. Binance N F T pazarı açacak biliyorsunuz yarın, e, ve Warhol ve Dali'nin eserlerini içeren bir açık arttırma ile başlayacakmış. Açığını aslında açık arttırmayı takip etmek lazım. E, bence bir milyon doları falan geçebilir. Biliyorsunuz daha öncesinde çok yüksek miktarlarda bir fotoğraf satılmıştı. Bu da öyle olabilir diye düşünüyorum. Yarını, e, Binance'ın N F T hareketi açılacak. O için dikkat edelim Binance'a. Bir başka haber, İsrail Merkez Bankası'nın dijital para birimi için Ethereum'u kullanabileceği bildiriliyor. E, Ethereum için çok güzel bir haber. Kripto piyasası için de çok güzel bir haber. Bütün piyasalar için güzel bir haber yani bu İsrail'in de kullanması. İsrail'de bildiğiniz gibi güçlü bir ülke zaten. Bir başka haber, Ark Invest dipten Bitcoin almış. Ee, şurada da zaten görebiliyorsunuz.
Bitcoin otuz bin doların altına düşmesi en ateşli boğalardan bazılarını bile paniğe sürüklerken Cathie Wood'un ARK, ARK yatırım yönetmeni düşten satın alımı yaptı. ARK yeni nesil internet E T F firmanın günlük ticaret özetine göre salı günü Grayscale Bitcoin Trust'ın bir milyon kırk altı bin iki hissesini satın almışlar. Bir başka e, tweet'e geldik artık. Twitter'a geldik. Burada da gördüğünüz gibi Michael Saylor e, dik dur, dik tutacak sen değilsin gibi bir Marcus Aurelius'un Bitcoin ile alakalı bir sözünü yazmış. E, bugünkü haberlerimizin sonuna gelmeden önce daha öncesinde size gösterdiğim e, bir grafik vardı. Ona çok benziyor. O grafiği bulamadım şimdi ancak. Year of the Bull. Neden hiç kimse her Bitcoin döngüsünden sonra gerçekleşen bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci yeniden testinden bahsetmiyor? Bildiğiniz gibi e, Fibonacci çizgilerinde altı yüz, sıfır nokta altı yüz on sekiz ve bir nokta altı yüz on sekiz önemli seviyelerdir. Geçmiş döngülere isabet eden veya on yedi bin dokuz yüz, e, dokuz yüz kırk dört Fibonacci seviyesini aşan o zaman mükemmel tekrar test sırasıyla yirmi x'e on x büyümüş. Yani buna dikkat edin diyor. Peki ne anlatmaya çalışıyor burada? Mouse'umu görebiliyorsunuzdur umarım. Bakın ilk artışta, ilk Fibonacci'de bir yükseliş yaşanmış. Ardından küçük bir, e, bir ayı piyasasından sonra bir nokta altı yüz on sekize değmiş ve buradan ikinci boğasını yaşamış. Daha, daha sonrasında e, ikinci Fibonacci'de biraz daha yükselmiş ve tekrardan bir nokta altı yüz on sekizden sekip ikinci boğasını başlatmış. Şimdi tekrardan yükselmiş ve bir nokta altı yüz on sekize değmiş. Buradan ikinci boğa bekleniyor. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? bir nokta altı yüz on sekiz seviyesini Bitcoin destek olarak kullanmaya başladıktan sonra büyük bir boğa yükselişi başlıyor arkadaşlar. Ve o bir nokta altı yüz on sekize bir daha hiçbir zaman gelmiyor bakın. Bir daha hiçbir zaman bu seviyeye gelmiyor. Bir daha hiçbir zaman bu seviyeye gelmiyor. Şimdi de aynı şekilde iki kere yaşanan bu döngünün üçüncü döngüsü bekleniyor Year of the Bull hesa-, e, tarafından. Bugünkü haberler de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.